Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mutfağıma da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere harika, güzel bir katmer tarifiyle geldim. Katmer tarifimizin malzemeleri çok basit. Herkesin evinde olan su, tuz, un. Buraya 4 su bardağı klasik su bardakları unumu koydum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu attım. Şimdi harmanlayayım. Tuzla unu bir karıştırayım. Burada da klasik su bardaklarının 2 su bardağı suyum var. Suyumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Çünkü unumuzun markasına göre su alma, sıvı alma malzememiz değişiyor. Kontrollü koysak daha güzel olur. Şimdi suyumuzun birazını koyalım. Suyumuz hafif ılık olsun. O zaman hamurumuzun esnekliği daha güzel oluyor. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Çocuklarımızın beslenmesine, sabah pazar kahvaltılarında misafirlerimize çok güzel, harika katmer tarifi. Ne cıvık ne de sert yoğuracağız. Yumuşak, esnek, orta yumuşaklıkta bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bakın, herhalde bu suyumuzu tüm alacak. 2 su bardağı su koymuştum. Şimdi hamurumuzu bir tezgahıma az bir şey un koydum. Tezgahımızda yoğurursak daha güzel olur hamurumuz. Sıka sıka vura vura malzememizi çekelim. Bu şekilde. Şöyle hamurumuzu elimizin içiyle özleştirelim. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç elde ederiz. Bütün hamur işlerimizde bu geçerlidir. Böyle elimizle bu şekilde hamuru böyle yırta yırta yoğurursak özleşiyor. Çok güzel oluyor. Hamur işlerimizde çok güzel sonuç elde ederiz. Yani arkadaşlar 2 su bardağı su gitmedi. 4 su bardağı un, 2 su bardağı suyum vardı. Yani 2 su bardağı suyu almadı. Suyumuzu genellikle sürekli kontrollü bir şekilde koymamız lazım. Suyumuzu önce koysak Hamurumu yoğurdum arkadaşlar, videom uzun olmasın diye. Bayağı bir 5 dakika böyle tezgahta, masada böyle yırta yırta hamurumu yoğurdum. Sizler de sıkmamak için videolarımı fazla uzun tutmuyorum. Bu şekilde yumuşacık, pürüzsüz bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu şöyle bir poşete koyacağım. Buzdolabı bir yarım saat vaktinize göre 20 dakika dinlendireceğim. Dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz dinlendi. Şimdi açıyorum. Pazılarımı alacağım. Tekrar. Siz evinizin halkına göre sayı un miktarını çoğaltıp azaltabilirsiniz. Ben 4 su bardak unla yaptım. Sizler çoğaltıp azaltabilirsiniz bunu. Şimdi pazılarımızı tutalım. Normal bak mandalina büyüklüğünde pazılarımızı alacağız. Bu şekilde pazılarımızı tutalım. Pazılarımı tuttum. 7 tane pazı oluştu. Hafiften üzerine unlayalım şimdi. Şöyle bir mutfak havlusuyla üstünü kapatalım. 5-10 dakika daha bunu dinlenmiyor. 10 dakika dinlensin, daha güzel açımı, elastikleri güzel olur. Elastiği daha güzel açılır. Hamurum dinlendi. Şimdi açma esnasına geçelim arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu açalım. Ben hepsinin açımını göstermeyeceğim. Bir tane açayım videolarım uzun olmasın diye. Sizler de sıkmadan İnşallah videolarımı da beğenip yorumdur yaparsanız sevinirim. Dinlendiği halde hamurumuz o kadar özlü, kendini topluyor.
Ekmeğimi açtım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi ben diğer pazılarımın da hepsini açayım. Ondan sonra yağlamasına geçeyim. Ekmeklerimin hepsini açtım. Şimdi oda sıcaklığına gelmiş 150 gram kadar tereyağımı bunu her yerine güzel eşit bir şekilde süreceğim. Yağlayalım her yerini çok güzel bir şekilde. Bir katını da yağladım. Şimdi bu tarafını da böyle üstüne atıyorum tekrar. Hafiften burayı da yağlayalım. Bu şekilde. Bu şekilde hepsini, ekmeklerimin hepsini yağlayacağım. Son ekmeğimi de yağladım. Bu şekilde kapatıyoruz tekrar. Yağladığımız ekmekleri 5 dakika dinlendirelim. Ocağımın altını yaktım. Tavam ısınıyor. Şu an katmerlerimizi biraz elimizle, biraz oklava yardımıyla açmamız gerekiyor. Açalım. Tavamızı önce yüksek ısıda ısıtıyorum. Sonra ara ara yükseltiyorum. Düşürüyorum içinin pişmesi için. Çok yüksekte pişirirsek dışı hemen pişer, içi kuru kalır. Şimdi hafiften ocağımı tereyağladım. Ekmeğimi atıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde pişireceğiz.
Sürekli böyle ara ara çevirelim ki her tarafı eşit bir şekilde kızarsın. Gözlememiz pişti. Bu şekilde çok güzel nar gibi kızardı. Şimdi bunu alıyorum. İkinci gözlememi alıyorum ocağıma. Elimizin yardımıyla bu şekilde biraz oklava gözlemelerimizi açacağız. Ocağımın altını kısmıştım. Tekrar hafiften yükseltiyorum. Çünkü ara ara yükseltip açmamız gerekiyor. Hafiften ara üstünü hafiften şöyle hafif hafif ara ara yağlayalım. Bakın arkadaşlar, mayalı hamur gibi çok güzel fosur fosur kabardı. Misafirlerimize, sabah kahvaltılarımızda, çocuklarımızın beslenme saatinde koyacağımız. Ara ara şöyle havasını alalım ki bastıralım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika katmerlerimiz oluyor. Bu da pişti. Bu gözlü katmerimiz de pişti. Bunu da ocaktan alalım. Tekrar gözlememi bir daha koydum o tavama. Çok yağlamıyorum dışını. Hafiften yağlıyorum çünkü içine bayağı yağ koydum. Tavaya da sürüyorum ara ara yağ.
Ara ara aspiratörümü açıyorum. Ses olabilir arkadaşlar videolarımda. Arkadaşlar kanalıma beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Yeni yeni arkadaşlarla tavsiye ederseniz sevdiğiniz insanlara videolarımı mutlu olurum. Bu gözlemem de pişsin, öbür gözlemelerimi, katmerlerimi yapılışını göstermeyeceğim. Hepsi aynı bu şekilde yapacağız. Tel tel çok güzel mayalı hamur gibi kabarıyor. Arkadaşlar gözlemelerimiz pişti. O kadar yumuşacık ki. Bakın yumuşacık. Şu şekilde çok güzel. De içine de bakalım. O kadar güzel ki ince ince yumuşacık. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika ince katmanları var. Çok güzel gözlemelerimiz oldu. Bu tarifimi sizlere de tavsiye ediyorum. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yeni yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu şekilde sabah kahvaltılarımızın harika güzel bir gözleme yaptık. Sizlere de tavsiye ediyorum.